Trump Erdoğan'ı bekliyorum dedi. Hem de Erdoğan Trump'ın oğluna Boeing siparişini canlı yayında Trump'a söyleyeceğim sözünü verdikten sonra Boeing'i F on altıyı konuşmak üzere Erdoğan'ı bekliyorum diyor. Trump şunu deseydi, Filistin'le ilgili Erdoğan'ın rahatsızlıkları var. Filistin'deki İsrail zulmünle rahatsızlıkları var. O konuda randevu istedi. Onu konuşacağız. İnşallah akan kanı durduracağız deseydi ben Erdoğan'ı Amerika'ya giderken uğurlamaya giderdim havaalanına. Erinmem, yüksünmem, destek için onu uğurlamaya giderdim. Ama uçak karşılığında randevu alıp bu Türkiye'deki antidemokratik sürece Amerikan desteği sağlayıp iktidarını sürdürmek için Filistin'deki zulme susuyor, zulme. Benim ağırıma bu gidiyor. Trump'la yaptığı görüşmeden sonra Filistin'le ilgili, oradaki akan kanın durmasından ilgili çıksın canlı yayında Boeing siparişi vermesin de Trump'a desin ki sen Netanyahu'ya nasıl kahraman dersin, savaş kahramanı dersin. O bir soykırımcıdır desin Trump'a Oval Office'te. Ankara'ya indiğinde ben karşılayacağım havaalanında. Trump'ın gözünün içine baka baka Netanyahu'nun bir katil olduğunu söylesin. Yaşananın bir soykırım olduğunu söylesin. Trump'ın Gazze'deki hayallerinin insanlık suçuna ön açtığını söylesin. İnsanlık suçuna ortak olduğunu söylesin. Senin büyükelçin kim oluyor da Türkiye'nin nasıl yönetileceği konusunda model öneriyor Cumhuriyet varken diye Trump'a ayarı versin. Özgür Özel Ankara'da, Esenboğa'da Amerika dönüşü Erdoğan'ı karşılayacak, elini sıkacak. Hodri meydan buyursun bakalım.